Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Birlikte nasıl Toca World, gördüğünüz gibi bu oyun, size ilk önce bir tanıtayım. Bu oyunda tüm evler açık hilesi. Allah. Tüm evler açık hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. %100 gerçek yani. Yemin ederim ki ben yaptım. Asla montaj falan değil zaten, montaj olsa nasıl yapacağım ki ben? Şimdi arkadaşlar oyuna tıklıyoruz. Şöyle işareti. Zaten önceden tıkladım ben. Gördüğünüz gibi bir sürü ev var. Geç geç geç. Bakın arkadaşlar, burada alttaki şey çıkıyor. Neden? Çünkü buralara eğer ben yapmasaydım oluyordu arkadaşlar. Bakın mesela bu ev benim. Sesim niye böyle çıkıyor ya? Bu ev benim evimi dekorasyonlayabiliyorum. Çok güzel bir ev. Burayı isterseniz geçebilirsiniz. Bakın hepsini ben yaptım. 3 oda boş kaldı. Birinci kata gidelim. Birinci katı gördüğünüz gibi böyle bir şey. Üstleri falan burada yapıyorum. Böyle burada bir şeyler falan var. Gördüğünüz gibi mesela bir tane sandalyeyle falan filan işte. Dur. Dur bir dakika. Mesela buraya bir kişi koysam acaba görecek mi? Çok merak ediyorum. Bu benim karakter değil. Buraya koydum, acaba gözükecek mi? Gözükmüyor. Neyse. Haydi yapılışına geçelim arkadaşlar. Şimdi ilk önce çıkıyoruz zaten herkesin bildiği gibi. Chrome'a girmeyin, siz Google'a girin. Benim Google'um yok. Buradan girmek daha iyi. Evet arkadaşlar, buradan girin. Buradan girdikten sonra 3 noktaya tıklayın. Ve buradan masaüstü sitesi deyin.
Ondan sonra bir dakika, bunu sil. Ondan sonra buraya bir dakika ya. Buraya ne yazıyorduk? Hah, tamam, aklıma geldi arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar, dediğim gibi Chrome'dan giriyorsunuz Google'a. Buraya. Buraya arkadaşlar. Toca. Şarkıyı kapatla. Toca World APK yazıp buraya geldiğinizde masaüstü sitesini kapatabilirsiniz. Android bu değil arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. İndir APK, hızlı indirme, yükleme. Yüklemeye tıkladığımızda zaten burada bizi böyle bir şey karşılayacak. Happy Mod'u indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Happy Mod nerede? İndirdikten sonra sizi buraya atacak. Bu arada siteyi bulamıyorsanız size linkini açıklamada veririm. Sizi buraya atacaktır. Arama kısmına Toca World burada buluyorsunuz. Ve burada değişikliklere tıklayıp aşağıya gelip bunu indiriyorsunuz. Daha hızlı indirmeye tıkladığınızda size diyecek ki The Fast diye bir uygulamayı indirir. İndirdikten sonra zaten karşınıza bir şey çıkacak. Yükleye tıkladığınızda bitiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Mod menü ve bay bay.